Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Durumlarınız inşallah iyidir. Ben bugün hiç utanmasam saat dörtte uyandım. Yatağım da halen burada. Klimayı da buraya getirdim. Müge Anlı izlerken uykum çok bastırıyor. Gece hiçbir şekilde uyumadığım için Müge Anlı izlerken uyurum diye onun hayaliyle saat ona kadar bekledim. Nitekim de öyle oldu. Uyudum. Gece zaten uyumamıştım. Ee, o yüzden burada çok güzel bir şekilde uyudum. Şimdi arkadaşımla birlikte Şirin yere gideceğiz. Ee, ona bir sözüm vardı, yemek sözüm. Yemek ısmarlayacağım. Oradan biraz dolanacağız. Böyle başka bir şey yaparsam onların hepsini de çekerim sizin için. Ama hava çok sıcaktı. Saat şu an, bakayım o saat yanlış. Saat şu an on altı yirmi iki. Biz gideceğiz. Hasan'ın işi biterse Hasan gelecek, beni alacak. O şekilde bir plan yaptık. Hava sıcak oldu. Ben hemen kaçayım yoksa terleyeceğim. Dolmuşa gideceğim aşağı kadar. Orada yürürüz ederiz, bir şeyler yaparız. Onların hepsini çekerim sizin için. Dışarıda görüşürüz. Bugün de belki biraz benim için yorucu bir gün olacak ama sizin için her şeye değer. Evet arkadaşlar, şimdi Kübra'yla buluştuk. Ee, daha yeni buluştuk daha doğrusu. Biraz dolanacağız. Sonra yemeğe gideceğiz. Bakalım ne alacağız. Karnım da öyle tok. <laughs> Yani tok değil, hiçbir şey yemedim. Sadece sıvı tükettiğim için şiş yani karnım. Hava da çok sıcak. Acayip, bakın size göstereyim. Gel aşkım gel. Gel Esma. <clears throat> Elini ver bana. Tosunum benim maşallah. Ay. Kübra, yemin ederim sana evde bir lokma bir şey yememişim. Sadece sıvı. Sıvı tükettiğim halde bile karnım tok gibi ya. Niye öyle acaba?
Son ayların ya, ondan biraz şey oluyor, bünyen değişiyor.
Gel aşkım. Şey, Hasan hep buradan geliyor, Seyko'dan. Bak burada da kapalılara göre bir şeyler var ha. Evet arkadaşlar, biz şimdi Köfteci Yusuf'a geldik. Ee, buraya yeni açılmış burası, Şirin yere. İlk kez geldim ben Köfteci Yusuf'a. Daha önce yengemler eve sipariş vermişti. Orada yemiştim ama soğuktu. Beğenmedim ama şu an döner alacağız. Kübra sırada bekliyor. Bir bakalım tadı nasıl. Eğer tadı güzelse bundan sonraki mekanın burası olabilir. Değil mi Esma? Senin adın ne? Bak nasıl bildim değil mi? Ağzını kapat öyle açma, böbreklerin gözüktü aşkım. <laughs> Yerim ben seni ya Rabbim, yerim. Hüsna sen nasılsın?
Yerim sizi maşallah. Dur öbürünü de göstereyim. Hüsna da bu.
Bakayım.
Oy Allah'ım güzelliğe bak ya Rabbim maşallah. Rabbim nasıl yaratıyorsun sen böyle? Kız gözlerini getir. Şımarma sen de oradan. Oy Nisa'ya benziyorsun. Kurban olurum ben sana. <laughs> C. C. Beni öpsene bir tane. Hadi aşkım ha gayret. Ha gayret. Hmm. Te- teşekkür ederim.
Annesi nerede kaldı?
Anneşin sırada. Ben de Hasan saatini taktım. Bu rimeli sürdüm, çok güzelmiş arkadaşlar.
Annesi yemeği.
Aşkım sen dur bak abi sana kızar. Kıpırdamayın yerinizden, <laughs> oturun. Arkadaşlar bir gün annemle birlikte Burger King'de Burger King. Burger King'de oturuyorduk. Tamam mı? Ee, bilmiyorum birkaç sene önce çocuklar yoktu o zaman. Böyle camın önünde oturuyoruz. Baktım bir tane çocuk da bütün masalardan para istiyor. Yani öyle aklıma geldi, anlatmak istedim. Ondan sonra şimdi ben de buna para versem gidecek birisine verecek. En iyisi dedim buna bir şey alayım dedim. Yani o kadar güzel bir duygu ki mesela birisi senin rızkınla yemek yemesi, yani durumu iyi olmayan birisinin. Gittim çocuğa bir tane e, çocuk menüsü değil de bir tane kola, bir tane e, neydi onun adı, hamburger, bir de patates çipsi aldım. Böyle gözümün önünde oturttum. Yani dedim ki bana dedi ki ben evde yiyeyim mi dedi. Dedim hayır dedim, gözümün önünde ye dedim. Oturttum çocuğu, yedirttim. Ama o yerken aşımı alacağım. O yerken bana öyle bir bakıyordu ki yani ben dedim ki yani nasıl bir duygu bu? Çok acayip bir güzel duyguydu. Çünkü düşünsenize senin rızkınla birinin karnı doyuyor ve o bakışınla sana teşekkür ettiğini, yani çocuk bu teşekkür etmiyor, bilmiyor ki zaten, öğretilmemiş. Hani böyle yerken bir sevinç, hani böyle şunu size söyleyeyim, hani çocuğunuzu emzirirsiniz ya, sana böyle bir teşekkürle bakar. Aynı öyle bir duyguydu. O kadar duygulandım ki şimdi çocuk arıyorum diyorum, birisini bulsam yedirteyim diye düşünüyorum ama yok kimse. Kübra geldin. Gel aşkım böyle. Hadi bakalım neler almışız. Ee, ay sancım geldi. Kübra çocuklara şey yapsaydık. Kız bu içli köfte mi?
Hı hı.
Köfteci Yusuf'ta içli köftenin ne işi var?
Aa, anneciğim, anneciğim dur bir dakika.
Tamam alsın alsın ya.
Böleceğim, böleceğim ben onu. Sen onu önüne al.
Bu mu benim?
Evet. Ay bir dakika dur, sende şey olacak. Pul biber olacak.
Pul biber mi?
Bu yarım herhalde ya. Aynen bu yarım.
Ne oldu aşkım? Kübra daha haram etme, getir. <laughs>
Bir dakika dur, hepsi bibersiz demek ki hepsi biber değil. Ha? Bu iyice baksana, ben anlamadım.
Bunda pul biber yok.
Hepsine de koymuş.
Bunda yok sanırım. Ha, varmış. Neyse hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar yemek yapımına geçtim. Ee, etimi hemen böyle koydum. Soğan, üç tane küçük orta boy soğan doğradım, kavurdum. Salçamı döktüm, baharatımı döktüm. Ee, etimi de şimdi böyle bir on dakika kavuracağım. Sonra tekrardan nohutla birlikte haşlamaya bırakacağım. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra yemeğim hazır. Bunu yaparken hemen direkt pilavımı yapmaya geçeceğim. Mısırlı yapacağım. Hasan mısırlı pilavı çok seviyor. Yani uzun zaman sonra ilk kez yemek yaptım. Yani şoklar içerisindeyim yani. Bir haftadır resmen her gün dışarıdan yedik ya. Hiç yemek yapmamıştım vallahi. Aha şimdi yapıyorum. Unutmuşum hatta. Acaba önce et mi soğan mı? <laughs> Neyse. Şimdi ben hemen bunu yapayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar büyük bir değişimle karşınızdayım. Sabahleyin hangi şalla gittim? Ee, şimdi hangi şallayım? Bunu aldım kendime hemen. Çok da sevdim. Güzel. Böyle bir şey. Bu da Hasan'ın koltuk altı şeyi, <laughs> deodorant diyormuşum. <laughs> Şaka yaptım. Hasan geldi şimdi. Ben de yemeği yaptım. Daha doğrusu yani yemek daha pişmedi. Bir yirmi dakikası var. Ee, on beş yirmi dakikası pilavı da yaptım. Öyle şimdi birazdan annemlere geçeceğiz. Annem de Samet e, avize almış. Onu Hasan yapacak. Ondan sonra artık bakalım ne olacak. Ne oluyor lan? Ay bugün çok sıcaktı gerçekten ama bu da çok ben beğendim ha. Ya bunun kırmızılı, burası kırmızılı olan da vardı ama almadım. Çok cırtlak olur diye. Böyle bunu aldım arkadaşlar. Annemi arayacağım şimdi. Oraya gideceğiz ama ondan sonra başka bir planımız var mı bilmiyorum. Daha sonra belli olur. Şimdilik sizleri bırakıyorum.
Görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde.
Arkadaşlar biz şimdi parka geldik.
Ee,
Araba süreceğim. Bu halimle. O Nermin abla mı?
yaşıyor.
Göremiyorum ki güzel. Çekirdek çitliyoruz böyle. Ben de yeni gelin moduna girdim.
Uy babo çok germe.
<laughs> Girdik.
<laughs> Çıkarsana.
Bir bavuçka gelme.
Manyak ya. <laughs> Oy malım şaviti. <laughs> Ha?
Nenem olsa? Nenem.
<laughs> Hmm. Acaba nereye araba sürsem? Yemin ederim kamerayı tutamıyorum. O kim Hasan, yabancı numara arıyor seni? Aç bakayım. Bakın kanıtlayacağım size bak. Alo de. Ne oldu Hasan? Korku geldi böyle bir kızarma.
Kapattı.
Kim o? Hasan aç. Aç gerçek yüzünü görsün millet.
Kapattı ya.
<laughs> Hakikaten bu kim? Türk numarasını Fransız numarası diye okuyorum şu an. Fransa diye. Ay çok güzel esiyor vallahi. Arkadaşlar bunu görünce ne anlıyorsunuz? Kapanış. <laughs> Ben uyumuşum, uyumuşum, uyumuşum. Ee, şimdi kapanış yapmak aklıma geldi. Edit yapıyordum. Ana dedim kız kalk, kapanışı yapmamışım. Hemen dedim hızlıca size kapanışı yapayım. Yarınki videolarda inşallah bir daha güzel güzel şekilde çekerim. Bugün Köfteci Yusuf'a gittik. Arkadaşımla sözüm vardı zaten demiştim size. O şekilde günü öyle tamamladık. Güzel geçti. İkiz çocukları var. Allah'ım bir yaramaz, bir yaramaz. Yani yaramazlık değil de nasıl biliyor musunuz? Böyle çok soru soruyorlar. Bana diyor ki Gülsüm teyze diyor. Efendim diyorum, yüzüme bakıyor. Gülsüm teyze diyor biz nereye gidiyoruz? Mar şey diyorum parka gidiyor, şey gezmeye gidiyoruz diyorum. Tamam mı? Tamam diyor. Bir de gidiyor öbürküsü soruyor. Ben de karıştırıyor mu ikisini? Acaba birisi mi soruyor, aynı soruyu biri mi soruyor, yoksa ikisi de mi aynı soruyu soruyor? Salak oldum. Ondan sonra dedim Kübra dedim <laughs> bunlar ne? Yani anladınız mı? Mesela bir, bir soru, mesela Esma bir soru soruyor. Acaba ikinci soruyu soran da mı Esma diye düşünüyorum. Baya bir karma karışık bir haldeydim yani. Yastığım da orada. <laughs> Ay çok sıcak gerçekten. İzmir yanıyor.
Of, acayip sıcak. Kardeşimle gitmiş bugün Optimum'dan klima almış arkadaşlar. Ee, neydi? B ile başlıyordu. İsmini unuttum valla. Hasan da diyor biz de gidip alalım. Ben dedim ben alırım ama dedim şu an hani kurtardık günümüzü ama bebek geldiğine ben asla açmam dedim klimayı. Şimdi onun müş-, müşterek mi ne? Onun müşaresini yapıyoruz. Müş-, müşt neydi? İstişaresini yapıyoruz. Onu konuşuyorum. Yani olmazsa biz de gidip alacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten baksanıza perde oynamıyor. Hiçbir yer oynamıyor hatta. Çok sıcak. Yani günde üç beş kere duşa girip çıksan soğuk suyla anca öyle kendine gelirsin. Ben korkuyorum şimdi uyumaya. İnşallah uyurum Allah'ım. Rabbim. Yarın ee, ne yapacaktım? Yarın bir planım vardı da unuttum valla. Bir şey yapacaktım da. Ha. Ben geçen e, bebek arabası sipariş vereceğim dedim ya arkadaşlar. E, onun şeyini e, yorumlarını okudum sürekli. Mesela siyah istedik demiş, farklı renk gelmiş. Onu istedik demiş, bu renk gelmiş diye mesajlar var. Şu an e, iletişim halindeyim adamla. Onun bilgisini alayım. Ben krem rengi istiyorum. Yani açık renk istiyorum. O yüzden bir bakayım yani Allah izin verirse adamla, adam bana bir mesaj atarsa e, ona göre hemen siparişimi onaylayayım. Onu da aradan çıkartırım. Allah'ın izniyle. E, bir de daha ne diyecektim? Başka da bir şey demeyecektim sanırım. Bu kullandığım rimel de çok güzel. Onu da söyleyeyim aklımdayken. Yani onu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hiç böyle sizi rahatsız etmiyor. Benim en son aldığım rimel bayağı bir koku veriyordu arkadaşlar. Şey, boya kokusu. Öyle kapanışı yapalım. Ben hemen editimi yapayım sizin için. Rahatsız olduğumda çekemediğim zaman da kusura bakmayın. Sizler her zaman aklımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Ee, şimdi kapanışı yapayım. Sonra görüş. Aşkım filme getirsene buraya.
Meyve mi yesek?
Meyve... Ama ben video çekiyorum. Nereye giriyorsun?
Meyve.
Tam ben video çekiyorum.
Tamam beni çek.
<laughs> Neyse şöyle kapanışı yapayım. Hasan meyve mi yesek de Müge Anlı diyor ki meyve mi yesek? Kalk getir beraber yiyelim aşkım. Müge Anlı da bitti. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.